Evet arkadaşlar, buradan herkese selam ve saygılarımı iletiyorum. İyi ki varsınız. Arkadaşlar, gerçekten e, her zaman merak ediyorsunuz. Tostçu Yakup kimdir? Tostçu Yakup hayatı. Ve Tostçu Yakup, gerçekten Tostçu Yakup e, bir tane fakir çocuğu ve gariban oğludur. Onun için Tostçu Yakup nerelidir diyorsunuz. Her zaman soruyorsunuz. Tostçu Yakup Şanlıurfa Akçakale'ye bağlı bir köyünde olan bir genç, yani bir orta yaşlı, yaşlıdır arkadaşlar. Ve Tostçu Yakup nasıl bu TikTok'a girdi diyorsunuz. Nasıl mesela becerdin bu TikTok'u? Ve Tostçu Yakup arkadaşlar ilk e, ben nasıl girdim onu bir anlatayım. Tostçu Yakup önce ben bir yaşımdan e, şey edelim. Arkadaşlar otuz sekiz yaşında Tostçu Yakup gerçekten bir yedi çocuk babası. Yedi çocuktan beşi erkek, iki kız babasıdır. Ve iki bin altıda evlenip Şanlıurfa Akçakale köyünden göç olup Antep'e gelip burada kendi halinde çalışan bir halktır yani. Ve Tostçu Yakup amacı neydi acaba? Tostçu Yakup daha önce şarkıları, mesela sanatçılığı çok merak eden ve seven bir insandı. Ama ne oldu arkadaşlar? Tostçu Yakup gerçekten e, sanatçılığı çok sevdi. Türkü söylemeyi çok sevdi. Ama bir türlü olmadı arkadaşlar. Kısmet olmadı. Ve e, bilirseniz eğer e, son videomda e, bakın bir tane yürüyorum dükkanların üstüne bir parça böyle isteyerek söyledim arkadaşlar. Ve o parçam şu anda TikTok'ta E, beş yüz bin kişi izlenmiş ve on sekiz bin, on dokuz bin beğenisi olan ve arkadaşlar bir dakikalık parçayı gerçekten e, beğendiğiniz için, tıkladığınız için çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. E, gerçekten bizi yöneten, bizi yükselten izleyicilerdir, gençlerdir, arkadaşlardır. Yani bütün halktır gerçekten. Bir kişiyi böyle yükseltmek, insan kendi yükseltmez. Bunu biliyorsunuz. Ancak halk insanı yükseltir. Arkadaşlar, dostlar yükseltir. Yani hiç kimse kendi kendine ne fenomen olur, ne başkan olur, ne başka bir şey olur. Onun için yükselmez yani. Yani e, bunu da ben burada belirteyim. Hani e, bir şey olsaydı gerçekten bir insanda ne olurdu arkadaşlar? Bir pirkette divar olur mu? Olmaz. Bir taşta temen olur mu? Olmaz. <clears throat> Onun için arkadaşlar, yani siz şu anda beni desteklemezsiniz, ben burada fenomen olmazdım. Burada beni kimse tanımazdı arkadaşlar. Şu anda neredeyse e, dünyanın e, yüzde otuzu beni tanıyordur. Tostçu Yakup olarak. Ve e, sizlere çok çok tebrik ediyorum. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Siz hepiniz cansınız gerçekten. <coughs> Tostçu Yakup bütün herkese kucak açmış olan bir insandır. Ee, siyaseti sevmez. Ondan sonra siyasete girmez. Ayrımcılık yapmaz. Türküyle, Kürdüyle, Arabiyle, Çerkeziyle bütün diller baş tacıdır. Saygı duyuyorum arkadaşlar. Ama ben Urfa Akçakale'liyim arkadaşlar. Buradan da belirteyim. Ee, beni sevenler sever. Beni sevmeyenlere de sevmesinler. Cansınız hepiniz. Ben kimseye kırgın değilim. Gerçekten. Bugüne kadar kimseyi de tartışmadım. dört yıldan beri ben TikTok'tayım. Ve canlı yayını neredeyse günlük beş altı saat açıyorum. Bütün herkes baş tacıdır. Herkesle de sohbet ediyorum. Onun için arkadaşlar, yani Tostçu Yakup bir gariban, garibanın bir çocuğudur. Onun için ben buradan kendimi de övmeyeyim. Zengin falan da değilim. Allah çok şükür fakir de değiliz. <clears throat> Aç da değiliz, açıkta da değiliz ve ben burada belirttiğim nedir biliyor musunuz? Benim sadece burada söylediğim, yani kendi halimi burada belirtiyorum. Ve Tostçu Yakup, e, evet arkadaşlar, dediğim gibi gerçekten Tostçu Yakup yani e, iki bin altıda Antep'e gelmiştir. E, fazla e, şeylere gerek yok arkadaşlar. Hani diyorsunuz ya, Tostçu Yakup TikTok'ta para bulmuş. E, gerçekten e, ben para bulmadım ve ben e, normal hayata ben hiç de değişmem. Trilyonlarım olsa da, milyonlarım olsa da değişmem arkadaşlar. Ben dört yıldan beri e, bu platformdayım ve bu şekilde devam ediyorum. E, benim hesaplarım Kwai'da, TikTok'ta, Facebook'ta, Instagram'da, YouTube'da arkadaşlar. Herkese buradan saygıyla sevgi, e, saygıyla saygılar diyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. Beni e, tanıyan tanır. E, beni tanımayanlar da tanıtın arkadaşlar. Benim e, sevenlerim çoktur. Tabii e, sevenlerim çok olduğu için e, illa ama biliyorsunuz düşmanlarım da çoktur yani. Sevmeyen de vardır yani, yok değil yani. Her bir insanın seven de var, sevmeyen de vardır. Ben buradan e, tebrik ediyorum beni sevenleri, sevmeyenleri de tebrik ediyorum. İyi ki varsınız. E, arkadaşlar e, ben Gaziantep'te yaşıyorum. Gaziantep'te. E, yani e, beni sevenler e, varsa gelsin e, dükkanımda gerçekten e, ben bir çayımı içebilirler. Ve arkadaşlar ilerideki zamanlarda göreceksiniz. Ve ben e, bir e, başkan adayı olarak kendimi göstereceğim. E, ben e, bir partide kendimi göstereceğim. Ve herkesin de desteklemesini istiyorum. Ee, onun için arkadaşlar e, ben fazla siyasete girmiyordum. Ama e, başkan olmak istiyorum ve kendimi aday edeceğim arkadaşlar ilerideki zamanda. Herkes görecek ve herkes de destekleyecek, göreceksiniz arkadaşlar. Buradan beni dinlediğiniz için, beni böyle zamanı ayırdığınız için buradan çok çok teşekkürler diyorum. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperim. İyi ki varsınız. İyi ki varsınız. İyi ki varsınız. Allah eksinizi vermesin. Saygılar, selamlar. Buradan herkese diyorum ki hayırlı günler diliyorum. Ve herkese buradan saygılar, sevgiler. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Eğer bir hatamız olmuşsa da affedin arkadaşlar. Ee, buradan Herkese saygılar, selamlar ve Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Hoşça kalın arkadaşlar. Saygılar.